Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz tavuk yemeği yapacağım. Çok pratik ve basit bir tariftir. Sadece biber ve e, domatesden ibarettir malzemeler ama gayet de güzel oluyor. Evet, yapımına geçiyorum. Burada bir bütün tavuğum var. Bunu güzel bir şekilde doğrayacağım. Hepsini güzelce doğradıktan sonra diğer işlemlerine geçeceğim. Derisini hepsini alacağım. Böyle hepsini bu işlemden geçireceğim. Evet, gayet de güzel oluyor. Bütün tavuklarımı doğradım. Güzelce bir yıkadım. Bir on dakikadır süzülüyor. Bunu kabımın içerisine boşaltıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biberimi serpiyorum. Siz istiyorsanız bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Burada da bir tatlı kaşığı karabiberim var. Tekrardan baharat fazla sevmiyorsanız azaltabilirsiniz. Damak zevkinize göre de tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve bunu güzelce bir harmanlıyoruz. Evet, tavuğumu baharatladım. Ve burada e, göz kararı biberlerim var. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ben bu uç kısımlarını alacağım sadece. Bir de içindeki çekirdeği bu şekilde alacağım. Şöyle. Ondan sonra ortadan böyle böleceğim. Bütün biberlerimi böyle yapacağım. Siz istiyorsanız daha da küçük yapabilirsiniz ama ben büyük yapacağım çünkü tavuklarım da böyle iri yap, iri parçalı. Evet, biberlerimi de doğradım. Bir tutam da maydanoz alacağım buradan. Şöyle ama bir tutam alacağım, yeterli olacaktır. Şöyle. Maydanoz da gayet güzelmiş. Evet, bu kadar yeterli olacak ve ben bunu da güzelce bir küçük küçük doğrayacağım. Yemeğimi yapacağım. Evet, maydanozumu da doğradım. Domatesimi de iki adetini soydum. Onu da güzelce bir doğrayacağım.
Evet, ocağımı yaktım. Sacımı koydum ocağın üzerine. Sıvı yağımı göz kararı koyuyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Yağım kızarsın. Biberimi soteleyeceğim. Evet, yağım kızardı. Biberlerimi kızartacağım. Bunlar biraz sotelensin. Evet, biberlerim sotelendi. Bunları güzelce bir soteleyeceğim. Ondan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bu güzelce bir pişsin. Tavuğun bütün derisinden arındırdım. Sadece kanatlarda deri kaldı. Bir de üst kaburgada.
Evet, etlerim güzelce bir sotelendi. Üzerine bir tatlı kaşığı zerdeçal döküyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı da domates salçası. Ve bunu güzelce bir tekrardan kavuracağım. Salçanın da kokusu çıktıktan sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Evet, biberlerimi ilave ediyorum. Üzerine de iki adet soyulmuş doğranmış domatesim, maydanozum. Üzerine de bir kupa dolusu sıcak kaynatılmış suyum. Bunun üstüne örteceğim. Tuz atmadım çünkü tavuğumu tuzlamıştım. Tuzu eksik gelirse ilave edeceğim. Bu böyle pişsin. Yemeğim pişmek üzere. Mis gibi oldu. Böyle sulu bir yemek oluyor hafiften. Bunu güzelce bir ekmekle banıyorsunuz. Gayet de güzel bir yemek. Muhteşem. Bir iki dakika daha kaynasın. Ocağımı kapatacağım. Evet, yemeğimiz pişti. Gayet de güzel oldu. İstiyorsanız pideyle, istiyorsanız lavaşla, e, istiyorsanız da pilavla yiyebilirsiniz. Ama insan ekmekle yediği zaman daha da güzel oluyor. Bir de yanında ayranla. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.